Birisi yok buralarda diyor. Digomo yolunu da aldık. Kime soracağız?
Yok, ona gitmeden.
Şeye gitmeden o Süleyman'ın barına.
Ona gitmeden 30 metre geri. Oradan sağa döneceksin dedim ben sana.
Ha, biz anlamadık.
Ya.
Yok ben sandım şey asıl Boğaz'ın Digomo yolu var ya.
Yok, yola gitmeden, Süleyman'a gitmeden 30 metre geride.
Telefon bu kızım da bir numarayı almadın adamın diyor bana.
Ha. Gezdiniz.
Gezdik bize diğer karşıdaki benzin bombasını gösteriyor.
Ha, onda başkası.
Ha, gittik yoktu.
Bu kısma park ederseniz trafik tıkanacak birazdan.
Yok, zaten araba yok.
Olmaz. Şimdi gelecek, sen koydun ya, başkası da koyacak. Bak o da koydu. Biraz sonra nasıl çıkacaksınız?
Bak. O merhaba, nasılsınız?
Selçuk Efendi. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler.
Tanımadın? Tanımadım.
Tanımadım.
Ertan.
Ha. <laughs>
Başına. <laughs>
Ne vakt geldin?
Geldik kaçıyoruz ha.
Vallahi hanım çocuklar iyidirler.
Yarın kaçar. İyidirler, iyi. Hı.
Hadi. Oldu.
Serdar alıyor.
Ha, şey, zerdali, şey, şekerpare, o tatlılardan mesela. Oldu, memnun oldum çok. Güle öyle selam söyle. Ne tutar bunlar?
40 lira abi.
Ne çundadan canımızı yedi gittik o benzinciye de onun da yoğmuş.
Zaten ondan alsan şey, Türkiye ağacı verecek ha.
Sorduk da
Türkiye ağaçları burada çok da olmaz.
şey,
Ha. İklim farkı var çok.
çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Ha bilin canımı yedim. Adam şey etti, yedim canımı yani bulamadım dedim götüreyim adama. Bir pazar dedik böyle böyle. İkinci pazarda dedik adam unuttu bu defa.
Vallahi öyle oldu ya.
<laughs> O gün de otomobili bulduk biz.
Ya bugün de kaçıyorduk ya.
Vallahi hadi yasak olmayacak dedilerdi.
Geldik kurduk. Geldik kurduk falan, kaldıracaksın, edeceksin, eğileceksin, toplayıyordum kaçayım. Sonra kavga dövüş oldu, bunun içinde tartışmalar oldu. Hepsini kaldıracaktı burayı.
Hı.
Tartışmalar olunca hadi dedi, çekin biraz geri, sen de kal dedi ama falan filan. Gerçi çok da giren çıkan yoktur böyle.
Gel böyle de görsün seni çek. Çocuk bizim çok bizim damat.
Ha. Meraklıdır ha.
Ha, çok. Ve konuştuklarını da aldı. Bizimkini de seninkini de.
Ya böyle.
Başka ihtiyacımız olsa bakalım bir tane daha alırım sonra. Başka gün.
Zerdali var. Erkenci zerdali.
Yok bu vaziyette.
Ondan da var. Erkenci zerdali de var. Maksat çeşit olsun.
Ha.
Erik var, formoza var. Kıbrıs formozası.
Verdim ya sana paraya.
Ya verdiğin üstünü de verdim 10 lira.
Oldu mersi çok.
Teşekkür ederim.
Öyle dalarık da
İstersen gel, dut ağacım var. Beyaz dut, aşılı.
öyle arazimiz yok. Bunu da başka bir arkadaş rica etti de ona yandım ben.
Vaktin varsa vereyim sana sandalyecik otur.
Ha gitti bir şeyler alsın bizim damat.
Gel.
Aldı o da bize de alacak.